Ayşegül podyumda. Hoş geldin Ayşegül.
Hoş buldum.
Aa, lens yok.
Evet, lenslerim yok.
Aa,
Bugün tamamen kahve giydiğim için genellikle kahverengi takınca evet.
çok güzelsin. Çok güzelmiş.
Ya, teşekkür ederim.
Takma. <laughs>
Ya, seviyorum ya, spot ışıklarında mavi lens çok seviyorum.
Peki.
Nereye gidiyorum? Bugün buradan çıkmışız. Çok yorulmuşuz. Dün akşam da sevgilimle kavga etmişim. Sevgilim yok bu arada.
Ha.
Diyor ki neden bana zaman ayırmıyorsun? Niye sana ulaşamıyorum? Ben de diyorum ki dur yarın gala var. <laughs> Galaya hazırlanmam lazım. O da trip atıyor falan. Ben ona kızıyorum. Sonra diyor ki tamam o zaman çıkışta seni alayım yemeğe gidelim. Bir restorana yemek yemeye gidiyoruz.
Tamam, gel bakalım. Yorumları da alalım. Nadia.
Söylemek ah. istemiyordum ama biraz önce bunun konusu oldu. Sonra ben kötü duruma düşmek istemiyorum.
Hı hı.
Bence çok önemli bir şey de değil.
Hı hı.
Kemeri ben verdim ona.
Hah,
Hı.
Ee,
şimdi onu söyleyeyim. Hatta jürilerimiz de dinlesin.
Ay.
Benim belim bol diye bir kemer takmak istedim. Bu deri olduğu için üstten şey, yoksa zaten takmayacaktım.
Evet.
Ben bilerek kemersiz gelmiştim.
Hayır, bilerek yapmadım Ayşegül. Bundan bilgin olsun.
Aa, evet evet. Ha, yok yok sorun yok.
Kemeri çünkü biraz önce çanta olayı biraz büyüdü.
Ben zaten söyleyeceğim. Ee, kemer benim konseptimde yoktu zaten. Ama belim çok düştüğü için yukarıda durmasını istiyordum. Sen de var deyince o yüzden aldım, kabul ettim. Üç aldığım arkadaşlarımdan detaylı bir açıklama.
Sor sen.
Şeyden başlayayım, Begüm'den başlayayım.
Begüm.
Evet, sürekli aynı rengi kullanıyorsun. Ben öncelik kahve kahve geliyorsun, takım geliyorsun sürekli.
Sürekli aynı renk.
Tarzını değiştir dedik ama e, dün ondan önceki kombinin de benziyordu.
Kahve takımının üstüne geldin ya.
Botlarını ben de sevmedim. Go- gold e, bilekliğin var, e, üstündeki detaylar gümüş falan.
Demirleri ben de pek sevmedim ve değiştiremedim.
Hani daha metalik kullan isterdim. Mesela bileğinde metalik bir şey isterdim.
O yüzden ben iki puanı kırdım.
Ee, yani botların demiri, yani orasının gümüş olması, metalik olması benim de istediğim bir şey değildi ama sonra baktım gold'la e, metal çok uyumlu gelmiyordu.
Karışık.
Bugün kendime yakıştırdım <laughs> nedense bilmiyorum. Size yakıştıramadım, kendime yakıştırdım ama.
Ee, ben kendini çok kapattığını düşünüyorum. En azından içindeki bluzunu bir tık daha açık tonlardan tercih etseydin iyi olurdu benim için. Ee, çizmeni pek beğenemedim. Bir de eteğinin kalıbı biraz fazla kalabalık ve dışarıda. Bunu nasıl tasvir ederim bilmiyorum.
Deri olduğu için çünkü.
Kolunu beğenmedim. Kol detayını beğenmedim.
Üstündeki ceket de öyle.
Çantanı görebilir miyim?
Tabii.
Çantan uygun bence. Bir de buradaki takıyı sevdim.
Okey, teşekkür ederim.
Neden saçını o model tercih etti? Yani böyle mi daha?
Çünkü deri ceket giydiğimde genellikle ya bu şekilde topuz ya da ıslak.
Bakabilir miyiz? Yani böyle abiye bir saç gibi görünüyor da.
Abiye saç.
Bir saç değil, bu tamamen dağınık tek tokayla tutturulmuş bir saç.
Abiye saç bu.
Bu tek toka bak, döndürdük, tek bir
Aynen.
Ha.
Sen lensler, lenslerini mi çıkardın?
toka taktık. Evet.
Dinlemişsin beni.
Seni mi dinlemişim?
Evet.
Benim gözlerimin güzel olduğunu Sema zaten sana söyledi.
Sana gözlerinin ben lens olduğunu söyledim.
Çok söyledim. Çok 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 çok.
Kendi gözlerin değildi.
Ben de hiçbir zaman gözlerim orijinal dememiştim.
Ben aslında seni ilk gördüğümde çok beğendim Ayşegül. Dört de verecektim ama çantayı o yüzden sordum. Çantanı beğenmedim. Ayakkabın boyunu kesti diye düşünüyorum. Ee, bir de ş- bütün e, kıyafetinin e, fermuar detayları gümüş. Kolun altın. Orada bir karışıklık buldum. Mesela sadece çanta değişik olsaydı dörtlük güzel bir kombin sana yakışmış.
Ya çanta konusunda bilmiyorum. Zaten bir elime alayım, bir tutayım falan. O gümüş gold olayını az önce söylemiştim zaten. Ee, şöyle dediğim gibi şişlikten kapatamadım. <laughs> Görmüyor musun?
Onu söylemedim.
Hadi üç nokta sekizde jürinin karşısına.
Kapanmadı bile. <laughs> Teşekkür ederim.
Bol şans.
<laughs> Merhabalar.
Ayşegül hoş geldin.
Hoş buldum.
E, A V M için fazla buldum tabii ki.
Hı hı.
Ne kadar şık bir restoran da olsa e, sonuçta bir güvenlikten geçeceğiz.
Hı hı.
Çantamızı bırakacağız. E, alışveriş yapan insanların içine karışacağız. Biraz fazla hazırlıklı buldum A V M restoranı için.
Sevgilim geliyor ama.
Sevgilin geliyorsa...
Kavgalıyız. Ha, istemem yan cebime koy. Hani
<laughs>
Ya
gelmeyeceğim de yine de hadi
Konsept.
bu arada son dönemde A V M içinler o kadar güzel restoranlar var ki.
geleyim.
Evet,
Yani
E tabii.
evet.
Evet.
başka türlü gidemezsin ki. Yani şey spor lastik ayakkabı giremezsin
Evet.
Yani ben
o a, restoranlara.
Evet, lastik ayakkabı tabii.
Ayşegül'den çok daha şık insanlar görüyoruz yani A V M'de.
Tabii.
Daha akşam falan belki ama yine de yani hani
Akşam tabii gidebilir.
Zaten akşam çıkıyoruz ya biz. Akşam gidiyorum.
hep akşam gidiyoruz bir yere.
<chuckles>
Biz genelde akşam çıkarız. Ee, kahverengiyi kullanmanı çok beğendim. E, sana çok yakışıyor.
Teşekkür ederim.
Devam ettiriyorsun onu.
Teşekkürler.
E, güzel bir şey, beğendim. E, botlarını hiç beğenmedim. E, yani demode demek istemiyorum.
Sonra <chuckles> çıkaramıyorum da.
Aslında modada demode diye bir şey yok. Her şey tekrar geri geliyor.
Hı hı.
Ama bazı dönemlerde bazı modelleri o kadar çok geride kalmış oluyor ki geri gelmesi için bir revize, revize olması, bir güncellenmesi gerekiyor tekrar giyebilmek için. Yoksa tek, her şeyi tekrar ediyoruz.
Evet.
Sadece botunu beğenmedim.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Senin ceketini bir deneyeyim mi?
Tabii ki de.
Renkleri çok güzel birleştirmiş.
Bunu bir şey diyebilir miyim? Ee, o kadar son anda aldım ki.
Etiket bile çıkartmadın.
Kendim boyadım diyeceksin. <chuckles>
O kadar s-
İnanmıyorum sana.
Dur sen bana şöyle bir giydir.
son anda aldın ki
Etiketini bile
Ay
etiket yok.
çıkartmış.
çok beğendim. Rengi çok güzel.
Çıkartmadın yani.
Etiketini saklıyorum.
Dur sen şöyle bir yardım et bana.
Tabii ki de.
Bana tabii bu nasıl <laughs> olacak şimdi ben çok merak ediyorum.
Neymiş fiyat bakayım?
Şeyiniz değil mi? O gerçekten nasıl son anda aldığımı anlamışsınızdır herhalde.
Ay çok güzel.
Nasıl?
Oo, güzel güzel.
Ya şu an o kadar havalı durdunuz ki
Güzel mi?
Sana deri
Vallahi mi?
inanılmaz.
yakışıyor.
Etiketimi saklıyorum.
Her şey.
Deriler.
Sizinle mıyım değil miyim?
Bizimlasın canım.
<unintelligible>
Ben erkek
Her zaman.
Beğendiniz mi?
arkadaşımı ekeyim, bence sizinle gidelim.
<laughs> Ya saçma.
<laughs>
Vallahi çok beğendim. Çok güzelmiş rengi bunun.
Ya o kadar kalınlığı hoşuma gitti ki gördüğümde ilk başta eteğini gördüm. Sonra dedim ki ya bunun takım mı dedim yoksa böyle mi?
Hah takım mı?
Dediler ki ceketi de var. Dedim lütfen bana gösterin ama tek beden kalmış dediler. Ne large? Tamam buna large giydir zaten dedim. Hemen.
Ceketsiz nasıl?
Ben beğendim.
Ceketli daha iyi.
Değil mi? Ceketle ben de.
Bence de ceketle daha bir havası var saçlarımla.
Daha iyi. Ya da o şeyde balıkçı e, yaka kazağın içinde vatka e, takarsın. O zaman ceketsiz kullanabilirsin.
<chuckles>
Ayşegül ben seni çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Saçın, makyajın çok güzel.
Teşekkür ederim.
Sadece ben de ayakkabılarda bir takıldım.
Evet.
Ama o da benim için okey.
Ay teşekkürler.
Ben seni çok beğendim.
Çok teşekkür ederim.
Çok güzel bir kadınsın Ayşegül. Çok.
Siz de çok güzelsiniz gerçekten. Hepiniz birbirinizden güzelsiniz. Ya teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Aman yarabbim. <chuckles>
Arkadaşlarım zaten güzel yorum yaptılar. Kahveleri yakıştı.
Çok teşekkür ederim.
Dört.
Çok sağ olun.
on altı nokta sekizle seni yerine alıyorum.
Çok teşekkür ederim.
Tebrikler.
Teşekkür ederim.
Berfin.